Ya getir artık şu Mustafa abi suyunu.
Günaydın.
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 Valla güzel.
Günaydın.
Tam böyle
Günaydın.
Mustafa'sını, abisini, suyunu.
Evet, vallahi billahi.
Günaydın.
Ha günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Toprak, ilk göz ağrım.
Deniz, içinde boğulduğum, kaybolduğum.
Giderken bıraktığın tek hatıran hala benimle. Kokun hala üzerimde.
Lütfen Deniz, daha fazla konuşma.
Evet, Deniz Hanım hazırlığı alalım. Evet, Deniz Hanım'ı hazırlığa alalım lütfen. Ben alayım hazırlığa Deniz Hanım'ı, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz Deniz Hanım, hoş geldiniz. Ah. Eski karını çağırdım diye bozulmadın değil mi?
Ben saç makyaj yapamam.
Ben yaparım. Ben saç makyaj yaparım. Ben çok iyi anlarım. <laughs> Yıllardır eskiden kuaförde çalışmıştım. Ben bilirim. Ben yaparım. Ben yaparım ya. Ben yaparım ya.
Hadi gel.
Evet Yusuf Efendi, bekliyorum açıklamanı. Yap bakalım açıklamanı.
Ya neyin açıklaması hayat?
Hadi bakalım yap açıklamanı. Neyi açıklamasını ben sana söyleyeyim Yusuf Bey.
Neyin?
Ne bu? Kim bu kız? Dedim ki Yusuf'um dedim, şu reklamda lülük saçlarımla ben oynayayım dedim. Bu güzelliğimi kullanalım bir yer dedim. Getirdiğin karıya bak. Kel getireydin Yusuf. Kelini örtmek için şapka takmış. Şu güzelliğim harcandı gitti.
Aşkım.
Bana aşkım deme, al şampuanı da.
Aşkım ne alakası var ya?
Allah ıslah etsin. Ben bir şey demiyorum başka.
Her şey ürün için baksana.
Hadi yürü.
Bak mis gibi. Bak bir dön bir. Bak. Maşallah var biraz. Rengi bir şeye benziyor ama neyse.
Ben makyajı bitirdim Mustafa abi, olmuş mu?
Olmuş, olmuş, olmuş. Tamam, güzel. Daha ne olacak zaten? Ne sürersen sür. Aynı.
Anladım. Ne yapayım şimdi?
Şimdi saça başlasın. Saça. Onu bırak.
Saça bak.
Tamam artık saça başla yani.
Saça başlayayım.
Evet. Evet bakalım. Mustafa abici ne durumdayız, hazır mıyız?
Tamam. Makyajı bitirdi. Şimdi saça başlayacak. Eli ağır, eli. Çok ağır abi. 2 saat bir fırçayı tut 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 fırt fırt yani.
Mustafa abi biz seninle bir selfie çekilseydik çünkü.
Tamam çekeriz ya.
<laughs> Instagram'a koyarız. Sen beni etiketle. <laughs> Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Sen şimdi saçı çok o kadar acı şey etme. Hızlı hızlı hallet. Ben kameraya geçiyorum. Çabuk. Geç kalmayalım yani.
Tabii tabii, kolay gelsin size. Hiç de kolay gelsin. Yoğun, çok yoğunsunuz.
Çok güzel olmuşsunuz.
Ya becerebildim mi bilmiyorum. Ben yapamıyorum sanki ama.
Yok, çok güzel olmuş. Sizin Instagram neydi?
Benim Instagram Deniz, Deniz, Deniz Işık.
Şifresi neydi?
Aa, şifresi neydi?
Ha, boş ver. <laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Çok delisin.
Bu arada storyboard'umu ben göstereyim size. Bakın bu sizsiniz. Şampuanla buluşuyorsunuz. Bir böyle boynunuz bir bükülüyor. Bunu anlamadım ne olmuş burada.
Ha. Bunu konuşmamız.
Ürünlerimiz ve final olarak sizsiniz. Bunlar da diğer ürünlerimiz bu şekilde ürün çeşitleri. Nanelisi, ıspanaklısı, yaban otlusu böyle bir şekilde.
Ha. Bu niye böyle küçük?
Bunu kim için acaba? Neyse.
Tamam.
Biz hazır olduğunuzda.
Tamam. Şey var, ben bitti benimki, ben bitirdim. Başkası varsa bak, yapabilirim ama siz çok yoğunsunuz. Başkası varsa saçını yapayım.
Yok herhalde. Bir sizi aldırayım ben.
Aldıralım beni. Ha, kalk.
Çok güzel.
Yok yok. Hiç yapamadım ben sanki. Yapamadım ben.
Mustafa Bey burada mı? Yakınlarda mı?
Mustafa Bey çok yoğun birisi. Mustafa Bey bilmiyorum değil. Aa, bu da hepsi. Aa, of bana mı? Ben yapamadım diye oluyor.
Nerede benim suyum?
Şunu getireyim sinirlenmesin.
Deniz Hanım, ya gerçekten birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Ya.
Bizimle <laughs> çalıştığınız için çok teşekkürler öncelikle. Bu arada ben az önce sizi Instagram'dan ekledim ama görmediniz sanırım. Kapı.
Görürüm.
Oradan beni eklerseniz benimki de artsın birazcık.
<laughs> Tabii tabii. Ha. Ha.
Evet. Şimdi aslında her şey burada anlattığım gibi çok basit. Siz geliyorsunuz ürünümüzde. Şöyle düşünelim. Setten gelmişsiniz. Birazcık yorgunsunuz. Yani karavanda istemediğiniz muhabbetlere şahit olmuşsunuz.
Aa.
Yönetmeniniz laf sokmuş, yönetmen yardımcısı size yetiştirmiş.
Aa. Hı hı.
Arkanızdan konuşulduğuna şahit olmuşsunuz ve gerçekten depresif bir gününüzdesiniz. Bu şekilde bir eve gelelim.
Aa.
Bir bakalım buna bir.
Of gerizekalılar.
Aa, çok harika gerçekten.
Tamam.
Şimdi ben sizi bunlardan sonra geldikten sonra buraya oturacaksınız. Bu sizin için özel hazırlattığımız saç yıkama ünitesi. Arkadaşımız gelecek. Ben suyu da ısıttım burada. Saçlarınızı yıkayacak ve yepyeni bir insan olarak <laughs> devam edeceksiniz.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Ben şöyle suyu da koyayım.
Deniz Hanım suyunuzu getirdim.
Çok teşekkür.
Ben su istemem. Ay sağ ol.
Evet. Ben şöyle
Bu şey çocuk. Sinirli.
şunu da ekleyeyim. Oh ne güzel de ısınmış.
Bunu Mustafa Bey'e verseydiniz keşke.
Şöyle bakayım. Oh ne güzel ısınmış vallahi şey olmuş. Şöyle alalım sizi. Evet kamera. Hazır mıyız?
Hazır.
Evet.
Ay.
Sayalım. Bakalım her şey hazır. Ömer.
Açıyorum saçları.
Tabii tabii Ömer. Evet yıkıyorsun bu şekilde. Çok güzel. Hazırız. Kamera. 3, 2, 1. Kayıt.
Ay. Yıkıyorsun saçımı. Çok kötü bir haberim var sana.
Ya ben dizide keli oynuyorum, bu saçlarla nasıl oynayacağım bir daha? Ay çok kötü oldu. Ne biçim bir yere getirdin beni? Nasıl insanlar bunlar? Beni burada manipüle ettiler, hipnotize oldum falan. Saçımı falan kendim yaptım yani daha kısayken. Küçükken şimdi biraz fazla oldu. Aslan yenisi gibi. Tamam çöz bunu, bilmiyorum bir şekilde. Hadi bay bay. Ya şu amına kodumun suyunu verin şu adama ya. Verin ya. Mucitmiş, böyle mucit mi olur? Ben bu saçı götüme mi sokayım? Ne yapayım ben bu saçı ya? Bu renk de yakışıyormuş ama benim bundan bir haberim olsaydı keşke. Çok moralim bozuldu. <laughs> Kuaför masrafınızı unutun. Of gerizekalılar. Saçınızı boyar.
Bir bakayım.
Bakımı yapar. Sinirli. Ve uzatır. Aa, iyi ki geldim.
Evet.
Ne diyecektim? Islandı. Nasıl olduğunu anlamayacaksınız.
Pardon.
Yapacağınız işi sik.
Kız nereye gitti ya? Müthiş ya. Müthiş ya. Yani düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Tekrar düşünüyorum. Tekrar düşünüyorum. Yani daha kötüsü olabilir mi diye düşünüyorum. Olmaz diyorum. Bakıyorum oluyormuş. Vallahi bravo. Gerçekten bravo. En kötüsünü yapmışsınız. Bakalım bir dahaki daha kötü nasıl olabilecek? Çok merak ediyorum. Heyecanla bekliyorum. Heyecanla.
Sana dedim o kızı oynatmayalım diye. Beğenmedi işte.
Ya iyi ne güzel yakışmış.
Bok gibi oynuyor. Bok bok bok.
Yine gelecek mi?
Ne diyor ya?
İyi bence ya.